Olmayı düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Daha güzel haberler vereceksiniz. Yarım saat daha konuşun diyeceğim. Allah razı olsun. Hollanda'dan İsmail Bey ile Doğu Türkistan'dan Abdülaziz Bey yan yana oturmuşlar. Hollanda liberalizmin, demokrasi, özgürlüğün ülkesi olarak biliniyor. Doğu Türkistan'da ise alabildiğine tarassudat ve esaret ve zulüm var. Evet, biri bembeyaz, biri simsiyah. Fakat ortak bir nokta var. Nereden bakarsanız bakın İslam her yerde hizmet ediyor. Allah'ın izni ve inayetiyle bu da bize ümit veriyor. Yani tahkir ve tenzil edilmekten belki korkmamak lazım. Bir şair der ki mümin olan taşlanacak, taşlandıkça hoşlanacak.
Bir şey söyleyeyim.
Evet, buyurun.
Taşlandıkça tatlanacak.
Hocam inşallah bana babamın çok emeği yetmiş.
Allah babana rahmet etsin.
Amin. Babam derdi ki ne okursa oku, anlayarak oku derdi. Takdir kendi elinde.
Gözyaşı da idrakin kimyasıdır. Anlamanın kimyasıdır. Allah razı olsun. Evet, biz görüyoruz ki küre-i arz bir mescit ve Mekke bir mihrap ve Medine bir minber ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bütün insanlık ailesine hatip. İşte o İslam'ın o Mekke denilen mihrabın ve Medine denilen minberin hemen yakınında olan Cidde'den bir abimiz var. O da